Hadi koş, para pizzanın siparişini ver.
Nereye gidince, nereye gidince?
Benim bu. Ay elim girdi içine. Anne haksızlık o kendine kadar.
İnanmıyorum. Dur bir dakika.
Başlıyor muyuz?
Hı.
Dur, dur. Ya Ali o nasıl bir yeme ya?
Ya.
İnanmıyorum sana ya da.
Merdivenlerden inecek.
Baba gel. Baba kaç.
İnanmıyorum. Yaptın çok ayıp Rüya. Arkadaşlar hepinize kocaman merhaba.
Yemeğe.
Rüya'nın çok sevdiği bir şey yemeye geldik arkadaşlar.
Ne yiyoruz?
Pizzacıya geldik. Pizzacıda pizza yiyeceğiz. Ama bu pizza öyle sıradan bir pizza olmayacak. Rüya ve Ali pizza yarışı yapacaklar.
Anne canım kadar. Hayır anne yapmıyorum.
Neden?
Ben yiyemem.
<laughs> Hadi yok artık, daha neler.
Ay.
Pizza pizza diye başımızın etini yedin.
Baba indirebilirsin.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bakalım.
Ama anne ben...
Dev pizzayı kim yiyecek?
Arkadaşlar bu arada...
Büyük pizza Ali'nin, o küçük pizza e, Rüya'nın, orta pizza benim. Tamam hadi koş, para pizzanın siparişini ver.
Nereye gidince, nereye gidince?
Ha, bir...
Sen neyle istiyorsun? Menü isteyelim. Menü menü menü.
Ne çekil.
Şuradan bakalım, şuradan bakalım.
Ya menü orada zaten. Bir dakika, evet oradan bakacağız. Fırla koş bak.
Şuradan bakalım.
Rüya sen zaten sadece sucuk.
Anne göz kulak ol çadır.
Tamam Rüyacığım, sen sadece zaten e, sucuklu seviyorsun arkadaşlar. Rüya zaten klasik. E, yediği pizzalar belli. Bakar mısınız nasıl sıçıyor? Yani bu çocuk beni öldürecek. Ali, Rüya sadece sucuklu yiyor. Evet. Sucuk sosis yiyor, pardon. Peynir de oluyor canım. Arkadaşlar bakın, bunlardan belli olanlarını seçiyor Rüya sadece. Şimdi bakalım. Burada menüler varmış zaten. Harika. Hadi bakalım. Sen neyli istiyorsun?
Sosis, sucuk.
Ben tabii ki de sosis ve sucuk.
Şu.
Sosis ve sucuklu.
İçine peynir falan.
Ya margarita üzerine sosis sucuk gibi düşünün.
Ama asla sucuk, zeytin böyle şey istemiyorum.
Tamam, onları biliyoruz anneciğim. Sucuk ve sosis sadece. Sen Ali?
Şunun içine sucuk ekleriz, yaparız. Diğerlerini çıkarırız.
Tamam.
Aynen, ben sebzeli istiyorum ya.
Evet.
Ha, hangi boy? Orta boy, büyük boy, küçük boy?
Sebzeli, büyük boy sebzeli.
Senin büyük mecburen.
Ben orta e,
Bana da küçük boy. Benimkisi de sucuk sosis Rüya'nınki gibi olsun. Zaten şurada var arkadaşlar.
asla zeytin peynir falan istemiyorum. Mantar veya.
Nasıl? Mantar ben de sevmiyorum.
Mantar ve zeytin asla istemiyorum. Bir tek sucuk.
Tamam.
Ayran.
Patates desem.
Ayran. Ayran. Sadece ayran.
İki tane ayran.
Siparişleri bekleyene kadar ağzını açabilirsin artık. Oturan yerlerde serbest.
Yani bir zahmet. Bıktık artık.
Ali hala orada sipariş veriyor. Farkında mısın bilmiyorum.
<laughs> Babam böyle bak.
<laughs> Direkt.
Böyle.
<laughs> Evet evet, siz o tarafa geçin, ben buraya geçeyim. Arkadaşlar bu arada biz pizzacıda yerimizi değiştirdik.
Ya buraya koydum çadırını.
Çünkü orası biraz basık geldi. Burası çok daha güzel. Şuraya bakar mısınız? Herkes dışarıda resmen. İnanmıyorum. Burası daha güzel değil mi Ali?
Bence de.
Ya Rüya telefonumu gene almışsın. İnanmıyorum sana. Burası çok daha güzel arkadaşlar. Neyse şimdi halen da pizzalarımız gelmedi.
Arkadaşlar bakın oyunlarıma.
Bekliyoruz. Rüya oyunlarını gösteriyor tabii size şu anda. Evet arkadaşlar, pizzamız sonunda geliyor. Hadi bakalım, Ali pizzaları almaya gitti arkadaşlar. Bakalım.
Evet, geliyorum.
Gel.
Geldin mi?
Benim bu. Ay elim girdi içine.
Ali'ninkinin büyüklüğüne bakar mısın? Karışık almış kendine. Arkadaşlar kendine karışık almış.
Anne haksızlık o kendine kadar.
İnanmıyorum. Dur bir dakika <laughs> ya, yandın Rüya, ne yapıyorsun Rüya? Bekle. İyi de bir şey söyleyeceğim. Sen orta boy aldın kendine. Bu çok çabuk biter ki. Challenge falan olmaz ki böyle. Benimkine bakın, zavallı ben.
Evet, ayranımız, ayranımız geldi kızım.
Zavallı.
Ay kurban olurum.
Zavallı Özlem. Zavallı Özlem. Küçücük pizzası var.
Hı, a, a, a.
Anne sen zaten diyettesin ya.
Evet arkadaşlar, bugün bir çılgınlık yapıyorum ve diyeti bozuyorum.
Hı, a.
Bir saatliğine sadece.
Al kızım çalkala.
Bir dakika, bir dakika ya. Bir dakika. Ne yapıyorsunuz ya?
Anne biz başlayacağız
Bir dakika.
Ön hazırlık yapıyoruz. Ön hazırlık.
Allah Allah.
Allah Allah. Bir dakika bekleyin.
Ön hazırlık ya.
Ya bir dakika, ne yapıyorsun arkadaşlar?
Ay yemiyoruz.
Rüya sabır edemedi. Resmen pizzayı şu anda gömüldü ya.
Al kızım.
Ben gömedim.
Bekle. Arkadaşlar bugün resmen...
Bu neymiş?
Ali seninkinin ne olduğuna bakabilir miyim?
Tabii sebzeli al bak.
Ya hiç öyle şeyler koyulmaz ki. Ali şu koyduğun şeyler çok kötü ya.
Bu ne ki? Bilmiyorum ki ne olduğunu.
Ay annemin bakar mısın?
Hayatta yiyemem. Arkadaşlar benimkine bakar mısınız?
Bir, bir tek dört parça bir.
E, bu arada seninki küçük diye sayılmıyor. Ali sen mi hızlı yiyeceksin, o mu izleyecek bilmiyorum.
Anne dört tane var.
Bugünü pizza günü ilan ettik arkadaşlar. Bugün resmen ben de bunu yapacağım ve...
Altı tane var. Haydi.
Başlıyor muyuz?
Hı. Ya ama haksızlık ama.
Ben de pizza yiyorum. Abi benim içeceğim yok. Benim içeceğim yok.
Baba koş git anneme içecek al.
Ama istemedi ya.
Resmen ben içeceksizim arkadaşlar. Herkes kendine ayran almış.
Hadi baba ya al.
Bana hiç kimse bir şey almamış yani.
Hı, devam et ya. Al şu peçeteyi aç.
Gerçekten inanılır gibi değilsiniz ya. Kendinizi o biçim gömüyorsunuz.
Anne desene gitsin alsın o zamana kadar bitiririz biz de.
İnanılır gibi değilsin. Ne? <laughs> Rüyayı duydun mu Ali?
Hmm.
Söylesene diyor, gitsin alsın diyor. Arkadaşlar Rüya gömerken biz diyor sırada bitiririz diyor. Bakalım Rüya şu anda birinci dilimini bitirmek üzere arkadaşlar. Ali birinci dilimini bitirmedi. Hala bitirmek üzere ama bitirmedi. Bakalım kim bitir. Yani Ali'ninkisi çok büyük. Aslında burada haksızlık var. Neyse. Aslında challenge da demeyelim. Neyse bugün pizza vlogu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün pizza günü ilan ettik kendimize.
Ya.
Ayranlar da stabil. Ali'nin ayranı da duruyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar az önce Ali'ye laf ediyordum ama şundan ben de dökeceğim galiba. Bir, en azından bir dilimine dökmek istiyorum.
Çok güzel. Çok güzel, harika.
Karışık baharat değil mi bu Ali?
Evet, çok güzel bu.
Ya ben kazanacağım.
Ya Ali o nasıl bir yeme ya? İnanmıyorum sana ya. Arkadaşlar ya Ali yok artık.
Ama
Kocaman pizzayı yere indirdin yani.
ne yapayım?
Biraz yavaş ye yani.
Ben ne diyorum, ne yapayım?
Nasıl ne yapalım yani? Görürsün sen gününe. Bu, bu buradan bir çıkacağız biz. Bu pizzacıdan çıkacağız elbet. Öyle değil mi Rüya? Rüya yavaş boğulacaksın, yavaş boğulacaksın, yavaş yavaş. Pizzaları bitirdikten sonra A V M'yi koşsak anca rahat rahat nefes alırız.
Tamam edeceğim.
Ben size söyleyeyim. Şöyle koysam hep beraber nasıl yediğimizi görseniz koparsınız yani arkadaşlar. Rüya yavaş. Ben Rüya'ya şu an baktım arkadaşlar, şoka giriyorum yani Rüya'nın nasıl yediğine.
Hmm.
Yiyorum ben, challenge'da yokum ki. Ben yokum ki arkadaşlar.
Hayır varsın.
Ben en başına söyledim. Hayır ben yokum.
Hayır varsın.
Yo ben varım demedim.
Varsın anne.
Sizsiniz yarışı yapan. Pizzanın burasını niye yemiyorsun ya? Pizzanın orasını bırakmış ya.
Oh. Gözüne
Şaka gibi bir adam ya.
Ya kızım ne yaptın? Yüzüme vurdun şeyi.
Gözüne gel ketçap. <laughs> Ali Rüya, Rüya Gözüne bak.
Yüzümü ne yaptın?
Rüya ketçap var babanın gözünde. <laughs> Ali.
Ya Rüya.
Olsun yiyemem o.
<laughs> Ali yüzüne ketçap yaptı ya, çılgın.
Hadi Rüya. Ne oldu Rüya?
Arkadaşlar pardon, affedersiniz, ağzımda bir şey var ama bir şey söyleyeceğim. Bakın Rüya iki dilim pizzada pes etti. Rüya bize söylediğini burada da söyler misin?
Ben genelde üç tane yiyebiliyorum. Ye ye üç tane bırakıyorum.
Kim yendi? Kim yendi? Kim yendi?
Bak bu, bu, bu önemli değil. Ali'nin de aynı şekilde arkadaşlar.
Kim yendi?
Ama Rüya dedi ki bunun cezası neyse.
Bitirmedi ki belki devam ederim.
Ne diyorsun?
Bize söylediğini söyler misin be? Az önce bize söylediğini söyler misin? Arkadaşlar pes ediyorum dedin. Karnım çok şişti. Yarışma bile olsa yemiyorum dedi.
Ben cezası neyse çekerim, yeter ki yemeyeyim.
Zaten biz yarışma yapmadık. Cezası ne? Biz yürüyen merdivenlerden ineceğiz. Pizzasını bitiremeyen, geç bitiren ya da normal merdivenlerden.
Merdivenlerden inecek. Bence pes etme, devam et.
Hep beraber yürüyen merdivenlerden ineriz.
Ben tıkanmaya başladım bu arada.
Yok artık hadi daha neler.
Anne sen de yarıştasın.
E benimkiler zaten burada.
Onu baştan dedi.
Nasıl yani, alaka ya?
Anne onu baştan dedi. Bana ne?
Neyi baştan dedim Rüya?
Onu baştan demişti.
Ali ben ne dedim baştan?
Yarış yapacağız dedi. Baba demedi yarış yapacağız dedi.
Dur aşkım, tıkandım ben ya.
Yok artık, siz de ne kadar abarttınız ha. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, pizzam, en az pizzayı ben almıştım, bitti. Rüya'nın iki dilimi var. Üzgünüm. Ali de kenarlarını bıraktı.
Anca anca yiyebildim.
Üzgünüm. Siz ikiniz normal merdivenden.
Sırf margaret, bak şuralarda sırf margaretin olduğu için yemede yeseydi bunları yaşamaz.
Siz ikiniz normal merdivenden ineceksiniz. Ama ben görmüş olduğunuz gibi şu yürüyen merdivenlerden ineceğim arkadaşlar.
Dur şurada bir şey var.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ya babam yanımda rahatladım. Kendi başıma inersem
Tamam, ben yürüyen merdiven en alt kata kadar. Ben yürüyen merdivenlerden, siz normal merdivenden.
bana ne?
Ben ben de mi normal? Niye ben yedim ama?
Normal merdiven. Kenarlarını bıraktım öyle, ne alakası var şurada?
Tamam da anca yiyebildim ama ne yapayım?
Hayır hayır, asla asla hayır. Evet arkadaşlar, şu an pizzacıdan kalktık ve ben izninizle yürüyen merdivenlere doğru gidiyorum. Bu ikisi de benle gelemeyecekler. Siz şimdi merdivenlere gidiyorsunuz.
Ya nereye gidiyoruz?
Alt katta sizi bekliyorum, bir kat iniyorsunuz, tamam mı?
Tamam. Biz merdivenlerden mi iniyoruz?
Arkadaşlar ben şimdi merdivenlerden inerken onlara bay bay yapacağım. Hoşça kalın diyeceğim. Şurada görmüş olduğunuz merdivenlerden ineceğim. Onlar öbür taraftan yürüyerek gelecekler ve ben onları bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben izninizle yürüyen merdivenlerde e, adaya veda ediyorum. Hazır mısınız? Merdivenlerde bekliyorum aşağıda.
Tamam.
Bekleyin, benim indiğimi görünce merdivenlere doğru yürüyün.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hayır, gelmek yok, söylüyorum. Evet Ali.
Bay bay.
Hoşça kal.
<laughs> Baba gel. Baba gel.
İnanmıyorum. Yaptığın çok ayıp Rüya. Asla saymıyorum. Asla. İnanamıyorum bu yaptığına Rüya. Asla kabul etmiyorum bunu.
Ama merdiven
Vardı öbür tarafta. Arkadaşlar yaptığını asla kabul etmiyorum. Resmen arkamdan bindiler ve geliyorlar şu anda.
yok ki, var mıydı?
Yok, bunu kabul etmiyorum asla.
Yok anne cidden yok.
En uç tarafta vardı Rüya. Neyse, ben bunun öcünü alırım. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Arkamdan hareketler mi yapıyorsunuz? Hoşça kalın arkadaşlar. Yediğim pizzayı eritmek istiyorum. Rüya, o koca göbeğimizi ancak yürüyerek eritebiliriz şu anda.